Merhaba dördüncü sınıflar. beşinci ünitenizi bugün konu anlatımı ve sorularla bitireceğiz. Ama beşinci ünitenizde bilmeniz gereken bir şey var. My day. My day neydi? Günlük, işte haftalık, düzenli olarak yaptığımız rutinlerimizden bahsediyorduk. Ve bunun temel kanunu da Simple Present Tense'ti. Lütfen Simple Present Tense ile ilgili diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Çünkü bu soruları yapabilmeniz için onları bilmeniz gerekiyor. Bakalım şimdi. Uyanmak ne demekti? Get up. Diğer anlamı neydi? Wake up. O zaman şöyle diyelim mi? Ben her gün yedide uyanırım. I get up at seven o'clock. Ben yedide uyanırım. Başka ne yaparsınız? Okula giderim. Tabii bu süreçte biraz zorlanıyoruz ama çok şükür bugün okulumuz açıldı. I go to school. Başka ne yaparım? Televizyon izlerim. Bakın çocuklar, I watch T V. Sürekli olarak yaptığımız şeylerde biz Simple Present Tense'i kullanıyoruz. Simple Present Tense çok önemli. O yüzden lütfen dikkat edelim. Bakalım şimdi nelerimiz var. What time is it? Ya da what is the time? Lütfen sizden bir şey istiyorum. Saat videomu mümkün olduğunca sık sık izleyin. Saatlerde çok hata yapıyorsunuz. Saat kaç demek arkadaşlar? What time is it? Ya da what is the time? Saat kaç? Şimdi bakın çocuklar. What ya da saat kaç? Hadi bir saat söyleyeyim. Saat yedi. It is seven o'clock. Bugün yediye iyi taktım ben. Mesela çeyrek geçiyor neydi? dokuzu çeyrek geçiyor. It is quarter past nine. Sığmadı, özür dilerim. Gibi gibi yazabiliriz. What do you do in the morning? Çocuklar burası çok önemli. In the morning, in the afternoon sizin sürekli olarak sabahları, öğleden sonraları yaptığınız şeyleri sorduğu için simple present tense kullanıyorsunuz. Sabahları ne yaparsın? Yazalım. Sabahları ne yaparsın? Sabahları ya da sabah ne yaparsın? Ben buradakilerini şöyle parantez için alalım çünkü genelleme var burada. Ne yaparsın? Kahvaltı yaparsın. I eat breakfast. Ne yaparsın? Yüzünü yıkarsın. I wash my face. Size vurgu yapmıştım hatırlıyorsanız. Wash face olarak kullanmayacağız. Benim yüzümü yıkarım. My face diye kullanacağız demiştim. Lütfen bunlara dikkat edelim, tamam mı? Ya da dişlerimi fırçalarım. I brush my teeth. Bakın yine my geldi. Gördünüz mü? Dişlerimi fırçalarım. Şimdi what do you do in the afternoon? Öğleden sonra ne yaparsın? Ne yaparsın? Ödev yaparsın. Ya da ödev değil mi? Parka gidersin. I go to playground.
Oyun alanına giderim. Alışverişe giderim. I go shopping with my mom gibi. Ya bunları bu şekilde düzene sokacağız. Yani ben sabah ne yaparım, öğlen ne yaparım, akşam ne yaparım. Burayı videoyu durdurun. Siz de defterinize yazın bunları, not alın. Bunlar çok önemli. Sınavlarda da karşınıza çıkacak. Şimdi what do you do in the evening? Şimdi biz sabah ne yaptığımızı, öğleden sonra ne yaptığımızı, e, akşam da akşam ne yaparsın? Ne yaparsın? Söyleyin. Evet, ben buldum. Akşam ödev yaparım. I do my homework. Kitap okurum. I read a book. Tamam mı? Şimdi çocuklar size küçük bir not düşeceğim. Bir. At noon. Neydi at noon? Öğleyin. Öğleyin ne yaparım ben? I have a lunch. Öğle yemeği yerim. I have lunch da olabilir. A'yı koymayalım. Ya da in the evening. Akşamleyin ne yaparım? I have dinner. Akşam yemeği yerim. Sabah ne yaparım? Have breakfast. Ne zaman? In the morning. Bakın bunlar çok önemli çocuklar. Bunu ne yaptık? Sabah yaptık. Bunu ne yaptık? Evening yaptık. Bunu ne yaptık? At noon yaptık. Tamam mı? What do you do on Sundays? Pazarları basket oynayanınız vardır, kursa gideniniz vardır, tenis oynayanınız vardır, yüzmeye gideniniz vardır. Hadi biz de basket oynayalım. I play basketball on Sundays. Ya da büyük annemi ziyarete giderim. I visit I visit my grandma on Sundays. Tamam. Ya da on Wednesday dedi. Mesela çarşambaları kursa gidiyorsun. English course. I go to English course on Wednesday gibi. Tamam mı çocuklar? Bunlar çok önemliydi. Şimdi size küçük küçük sorular kestim. Neden küçük küçük görelim diye. Sorular bizi e, e, yanıltmasın diye. Bakın çocuklar. Choose the correct form diyor. Şöyle biraz da yaklaştırayım size. Hı. Şimdi choose the correct option. Yani doğru seçeneği seç diyor. Çocuk ne yapıyor? Çeşme açık, yüzünü yıkıyor. Yüzünü yıkamak neydi? Wash my face diye. Hemen şıklara bakıyoruz. I wash my face in the morning. I brush my teeth ne demekti? Dişlerimi fırçalamak. I go to school in the morning. Okula gitmek. I go to bed in the morning. Sabah yatağa gitmek mi? Dırırırım. Geldik. Medine ile Merve konuşma yapıyor. Bakın çocuklar, cevapta saat var.
Cevapta saat varsa muhakkak senin sorun what time'la başlayacak. What time ya da what is the time. Bakalım. Bakın, what time is it? What do you like doing? Ne yapmaktan hoşlanırsın? What can you do? Ne yapabilirsin? What do you do in the morning? Sabah ne yaparsın? Ama what time is it? Saat kaç? It is ten o'clock. Saat on demek çocuklar. Şimdi burada bir saatimiz var. Saatimizi ne yapıyorduk biz? Eğer benim dakikam otuzu yani altıyı geçtiyse altmıştan dakikaya çıkarıyorduk. Şuradaki dakika elli, on, beş, on. Evet on. Biz hemen yazalım. ten to. Kaça ten to? Bakın ikiye. Tamam. It is. Burada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Şöyle olacakmış galiba. Biz düzeltelim. Ben bu soruları daha önce bakmadım. Çıktı aldım. O zaman it is two o'clock. Tamam mı? iki. He, günlerimiz neydi? Hadi birlikte sayalım mı? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. O zaman bir daha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Nerede Thursday? Friday, Saturday, Sunday. Gördüğünüz gibi Thursday, Perşembe. I have a shower. Shower neydi çocuklar? I have a shower. Duş almak. Hemen gördüğünüz gibi resimde bu neydi? Get dressed. Bu wash face. Burada da eat breakfast yapıyor arkadaşımız. Yani buraya. Bakın çocuklar. I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım. And ve I eat my breakfast. Kahvaltımı yerim. Kahvaltı yaparım. Biz bunları ne zaman yaparız? Sabahleyin yaparız. O zaman sorumuzda ne olacak? Bakalım. What time is it? Saat kaç? Burada saat yazıyor mu? Hayır. Do you like dancing? Do ile sorulan cevaplar ya yes'tir ya da no'dur çocuklar. Tamam mı? What do you in the morning? İşte sabahları ne yaparsın? Can'le sorulan yine yes I can ya da no I can't olacak. Cevabımız Ceyhan. Burada arkadaşlar ne yapıyor? Televizyon izliyor. Televizyon izlemek neydi? Ya da çizgi film izlemek. Watch cartoons'tu. Gördüğünüz gibi I watch cartoons in the evening. Tamam mı çocuklar? Bakın yemek var. Şimdi yemekle ilgili bir şey ve kahvaltı galiba. Ben bir yumurta görüyorum. Bakalım. I go to school. Burada okula gitmiyor. I eat my breakfast in the morning. Bence bu olabilir. Bir dursun bakalım. I brush my teeth. Dişlerini fırçalamıyor. I comb my hair in the morning. Saçlarını taramıyor. Yani cevabımız Bursa. Geldik, burada bir saat var. Evet, tam saatlerde biz o'clock kullanıyorduk. Ve saat kaçın üstünde? Five'ın üstünde. It is five o'clock. Bakın çocuklar, hiç yorulmuyorum soruları çözerken. Şimdi burada bir onuncu sorumuz var. Yapabildikleri ve yapamadıklarını gösteriyor. Bakalım sabah, öğle, akşamleyin, sabahleyin, öğleden sonra ve akşamleyin yaptıkları şeylerden bahsediyor. Bakalım. I meet my friends in the morning. Sabahleyin arkadaşlarımla buluşurum. Hayır. I do my homework. İki kere my yazmışlar. In the afternoon. Öğleden sonra ödevimi yaparım. Hayır. I ride bike in the morning. Sabahleyin bisiklete binerim. Hayır. I do my homework in the evening. Akşamleyin ödevimi yaparım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer Simple Present ve saatlerle ilgili videolarımı da kesinlikle izleyin. Çünkü dördüncü sınıflar beşinci sınıfta bu ünitenin aynısı sizin karşınızda. beşinci sınıfta karşınıza çıkacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.